Gündeme gebe, sert açıklamalar arka arkasına geliyor. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili, İstanbul Milletvekili Sayın Engin Altay'ın yaptığı açıklamalar sonrasında tepkiler gelmeye başlıyor ve en yüksek tepki sosyal medyadan duyuran ve şu anda konuğumuz olan Uzmanlar Federasyonu Sayın Ali Tilkici ile değerlendireceğiz. Kendisine soracağız. Sayın Engin Altay ne demişti? AK Parti'yi AK Parti'yi eleştirirken uzman çavuşların ve astsubayların militan olduğunu, birer AK Parti militanı olduğunu ifade etmişti. Bu sözlerle AK Parti'yi eleştirmek istemişti. Siyasiler bazen eleştiriler yaparken farklı noktalarda daha kırıcı olabiliyor. Çünkü uzman çavuşlar ve astsubaylar terörle mücadelede, özellikle terörle mücadelede yurt içinde ve yurt dışında en çok şehit veren, gazi veren birim uzman çavuşların gönlünü kırmış gibi. Şu an hattımızda Uzmanlar Federasyonu Genel Başkanı Sayın Ali Tilkici var. Sayın Başkanım, sesimi alabiliyor musunuz?
Alıyorum. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar efendim.
Hayırlı yayınlar. İyi akşamlar.
Ee, Sayın Başkan, sosyal medyadan da sert bir tepki verdiniz ama Sayın Altay'ın değerlendirmelerini nasıl buluyorsunuz efendim?
Öncelikle Sayın Altay'ı bu açıklamalarından dolayı kınıyorum. Uzman çavuşlar silahlı kuvvetlerin en fazla şehit gazi veren camiasıdır. Uzman çavuşlar bugün Libya'da, Azerbaycan'da, Suriye'de, Kuzey Irak'ta, gemilerde, yurt dışında ve yurt içindeki terör operasyonlarında en önde olan, merminin önünde olan, ateşe ilk e, vücuduna alan, canıyla mücadele eden, ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışıyla peygamber ocağında görev yapan yiğitlerdir. Milletin aslanlarıdır. Milletin duasını almakla almak için, vatanın bağımsızlığını, bölünmez bütünlüğünü korumak için ay yıldızlı bayrak göklerde dalgalansın diye görev yapan yiğitlerdir. Yani şimdi militan ifadesi, Engin Altay'ın ifade etmiş olduğu militan ifadesi, bir örgütün etkin üyesi mücadelesini zor kullanarak ve yasa dışı yollardan yapan taraftar anlamını taşıyor. Uzman çavuşlar hangi yasa dışı yollarla taraftarlık yaptı? Uzman çavuşlar kime zor kullandı da militan ifadesini hak etti? Kınıyoruz. Engin Altay daha öncesinde Libya'da görev yapan askerlerimizle alakalı da Lejyoner ifadesini kullanmıştı. Bunu devamlı şekilde yapıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kahramanca mücadele eden astsubaylarına, uzman çavuşlarına militan demek hainliktir.
Efendim Sayın Tilkici, şimdi e, Engin Altay milletvekili ve kürsü kürsüde eleştiri hakkı da var. E, sadece siz burada militan militan ifadesine mi e, takılıyorsunuz? Eleştirdiğiniz nokta, kızdığınız nokta sadece militan ifadesi mi, yoksa uzman çavuşlara karşı e, düzenli bir şeyim var, art niyetim var. Lejyoner ifadesi, militan ifadesi sıralı bir durum var efendim.
Daha öncesinde Erdem Bey, teşekkür ederim. Daha öncesinde lejyoner dedi. Biz tepkimizi gösterdik. Şimdi militan diyor. Aynı konuşmasının içerisinde silahlı kuvvetlerin şu anda görev yapan yüzde ellisinin FETÖ'cü olduğunu ima ediyor. Amaç nedir? Bakın, militan arıyorsa Sayın Engin Altay, bu milletin bağımsızlığı için, vatanı için, milletin huzuru için görev yapan uzman çavuşlar şehit oluyorlar, gazi oluyorlar. Gazi Ebu Bekir Durmuş kafasının yarısını kaybetmiş. Bu adama nasıl militan dersiniz? Gazi Recep Demir gözünü kaybetmiş. Yani bu, bu adama nasıl militan dersiniz? Şimdi Abdullah Öcalan şerefsizi bu ülkeye en büyük darbeyi vuran, bu ülkeyi karıştıran, bölmeye çalışan bir şerefsiz. Bu şerefsizin heykelini dikeceğim diyen Selahattin Demirtaş'a kardeşim diyeceksiniz. Cezaevinden çıkarmaya çalışacaksınız. Her hafta ziyarete gideceksiniz. Ama millet için, devlet için görev yapan, bugün Suriye'de çamurun içerisinde vatan toprağıdır diye bekleyen, milletime bir şey olmasın diye görev yapan, Çukurca'da bir buçuk metre karda görevini yapan uzman çavuşa militan diyeceksiniz. Kınıyorum. Bakın Erdem Bey, uzman çavuşların meselesi özlük hakları siyaset üstü bir olaydır. Silahlı kuvvetler hiçbir zaman siyasetin içerisinde yer almamıştır. Eğer devlet için, millet için, bayrak için, milli değerler için herhangi bir parti bir söylemde bulunursa biz bunu destekleriz. Ama içerisinde devlet olmayan, millet olmayan, hassasiyetlerimizi derinden yaralayan kim varsa tepkimizi gösteririz. Milli değerlerimiz var bizim.
Milletimizin huzuru, ay yıldızlı bayrağımızın göklerde dalgalanması, vatanımızın bölünmemesi. Biz bu uğurda can veriyoruz, kan veriyoruz, ter akıtıyoruz. Bize burada militan diyerek, lejyoner diyerek e, söylemlerin ifade edilmesi bu yiğitlere bir hakarettir. Telefonuma binlerce Suriye'de görev yapan uzman çavuş, Kuzey Irak'ta görev yapan uzman çavuşlardan tepki telefonları alıyorum. Yazık değil mi bu yiğitlere? on iki aydır ailesini göremiyor bu yiğitler. Görev yapıyorlar. Bugün Suriye'de, yarın alıyor Libya'ya, yarın Azerbaycan'a. Neyin militanı?
Sayın Başkan, şunu sormak istiyorum. Sayın Engin Altay'ın fikirleri, görüşleri e, parti bağlamında mı? Partinin genelinde böyle bir şey var mı? Yoksa Cumhuriyet Halk Partisi'nde uzman çavuşların derdiyle dertlenen milletvekilleri parti olarak durumları nedir efendim?
Şimdi partisinin içerisinde biz değerli milletvekilleriyle de görüştük. İçerisinde değerli milletvekillerimiz var. Mehmet Ali Çelebi gibi uzman çavuşların sorunlarını dile getiren. Ama bu demek değildir ki bizim partiden sizin sorunlarınızı biz dile getiriyoruz, çözmeye çalışıyoruz ama size de bulduğumuz yerde hakaret edeceğiz demek değildir. Bu kendisinin görüşleri ise açıklamasını bekliyoruz. Basın açıklaması yapıp derhal bu yiğitlerden özür dilemesini bekliyoruz. Eğer özür dilenmezse demokratik şekilde tüm eylemleri yapacağız. Bu demek oluyor ki C H P'nin bir görüşüdür. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önünde tüm eylemleri yapacağım.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin önünde eylem yapacağız uyarısında bulunuyorsunuz. Engin Altay ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne de buradan e, en azından bu hatanın giderilmesi için bir fırsat veriyorsunuz. Peki e, Savunma Bakanlığı'ndan, İçişleri Bakanlığı'ndan herhangi bir açıklama geldi mi efendim? Kınama, kınama açıklaması.
Savunma Bakanlığımıza, Savunma Bakanlığımıza ve İçişleri Bakanlığımıza durumu bildirdim. Kendileri de bir açıklama yapacaktır. Çünkü a, a, Engin Altay'ın söyleminde bulunduğu hem astsubaylarımız hem uzman çavuşlarımız var. İki tane silahlı kuvvetlerin kahramanca görev yapan statüsüne militan diyerek hakaret etmiştir. Geçmişte lejyoner demiştir. Bakanlıklarımızın da buna bir cevap vereceğini umuyorum. Eğer cevap vermezlerse de ben sivil toplum kuruluşu olarak demokratik şekilde bu söylemi lanetleyeceğim, tepkimi en üst düzeyden vereceğim. Şimdi bizim şu anlaşılmasın. Bizim siyasette bir işimiz olmaz. Silahlı kuvvetler personelinin siyasette bir olayı olmaz. Silahlı kuvvetler personeli siyaset üstüdür. Ordu milletindir. A partisi bugün başa gelir, yarın B partisi gider. Bizim için önemli değildir. Bizim için hassasiyet vatan, millet, bayraktır. Vatan, millet, bayrak, şehit, gaziye laf edilmediği müddetçe, bu hassasiyet gözetildiği müddetçe her parti bizimdir.
Ama siz bir terörist başının heykelini dikeceğim diyen adamı cezaevinden çıkarmaya çalışacaksınız. Vatan için, millet için görev yapan, bugün zorluklara mücadele eden, neredeyse hiçbir özlük hakkı bile kalmamış adamın ama hala vatan diyor, millet diyor, gazi olduğu yere yerden görev almak için can koşturuyor, sonra orada şehit oluyor.
Sayın Başkan, e, şunu mu demek istiyorsunuz? Engin Altay'ın, Sayın Engin Altay'ın Selahattin Demirtaş ziyareti sonrası bu açıklamayı yapması e, manidar mı? Yoksa daha önceki fikirler mi? Lejyoner dediğiniz daha önce söylenmişti ama ziyaret sonrası da Selahattin Demirtaş ziyaret sonrası Türk askerine bu denli bir hakaret.
Hiçbir partinin silahlı kuvvetlerde, özellikle bizim statümüzde siyaset yapmaya hakkı yoktur. Siyasete bizi bulaştırmasınlar. Bizim özlük haklarında eksiklerimiz var. Ama bizim hiçbir özlük hakkımızı vermeseler dahi hiç ağzına da almasınlar, hakaret de etmesinler. Bizim hassasiyetlerimiz var. Vatan hassasiyetimiz var. Milletimizin huzurunun hassasiyeti var. Bölünmez bütünlük hassasiyetimiz var. Ay yıldızlı bayrak hassasiyetimiz, din, iman hassasiyetimiz var. Bunlara laf söylenmesin, bize de özlük hakkı vermesinler.
Anladım Sayın Başkan.
Yani bizi siyasete alet edilmesin. Uzman çavuşların sorunu siyaset üstüdür. Siyasetinizi yapın, ne diyorsanız deyin ama uzman çavuşa militan dedirtmem ben bu ülkede kimseye.
Anladım başkanım.
Dediyseniz de o lafı geri aldırtırırım. Uzman çavuş canıyla mücadele ediyor. Ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışıyla mücadele ediyor bugün. on üç aydır evini görmemiş bir yiğide nasıl militan dersiniz? Bunu adamın hiçbir özlük hakkı yok neredeyse. Bugün çamurda, çaylakta yattığı yer belli değil, kaldığı yer belli değil. Sıcak yemek kursağına inmiyor. Bugün bir buçuk metre karda nöbet tutuyor. Vatan toprağıdır burası diye. Neyin militanı? O adam orada dağın başında hangi siyasi partinin militanlığını yapacak? Zor kullanarak diyor. Militanın Türkçe anlamında diyor ki zor kullanarak yasa dışı yollarla yapan taraftar diyor. Uzman çavuş neyin zorunu kullandı? Siz başka örgütlerin militanlarıyla mı karıştırıyorsunuz uzman çavuşları? Yazıklar olsun diyorum. Yazıklar olsun. Millet ordusunu alkışlarken, dua ederken, yiğitlerin bir başına bir şey geldiğinde gözyaşı dökerken C H P zihniyetinin Atatürk'ün kurduğu, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu partiden böyle bir söylemi biz beklemiyorduk. Derinden sarsmıştır uzman çavuş camiasını.
Sayın Başkanım, e, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. İlave etmek istediğiniz bir şey var mı efendim buradan?
Allah razı olsun. Şu anda Suriye'de, Kuzey Irak'ta, gemilerde, açık denizlerde görev yapan yiğitler, operasyonlarda görev yapan yiğitlerin hepsine Rabbim yardımcılar olsun diyorum. Siyasetçilere de buradan e, özellikle sesleniyorum. Diyorum ki silahlı kuvvetleri siyasete alet etmeyin. Silahlı kuvvetler bu milletin e, yegane gücüdür, yegane dayanağıdır. Silahlı kuvvetler siyaset üstüdür. Siyasetiniz gidin yapın nerede yaparsanız. Bu tür söylemler silahlı kuvvetlerde fedakarca görev yapan uzman çavuşları ve diğer statüleri üzmektedir. Tüm siyasetçilere buradan uyarımızı yapıyoruz. Sizin için de siz e, değerli Medya Ankara yetkililerine de sesimize ortak olduğunuz için camia adına teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, e, biz teşekkür ediyoruz. Her Türk asker doğar ama her Türk asker ölemez. Ölüme koşan, gaziliği kendisine şerefe madalya olarak kabul eden, gerek yurt içinde gerek yurt dışında şu an bizleri izleyen izlemeyen, şanlı ordumuzun şanlı bayrağımızı taşıyan, üniformasını giyen bütün kahramanlarımıza, askeriyemizin bütün unsurlarına tek tek saygıyla hürmetlerimizi sunuyoruz. Sizlere onların haklarını savunduğunuz için, koruduğunuz için sizlere teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. Medya Ankara olarak Türk Ordusu'nun bütün neferlerinin yanındayız. Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Hayırlı yayınlar.
Evet, konuğumuz Uzmanlar Federasyonu Genel Başkanı Sayın Ali Tilkici'ydi. Özlük hakları noktasında yıllardır, uzun süredir bütün kurumlarda, siyaseten, sadece siyaseten değil, bütün kurumlarda eşikleri aşındıran, birçok birçok defa bu konuda canlı yayınlar yapan, bütün uzman çavuşların tek tek haklarıyla ilgilenen Sayın Başkan Ali Tilkici konuğumuzdu. Ee, Sayın Engin Altay'ın konuşmalarını vererek e, şu an görüntüyü aktarmak istiyoruz efendim. Sayın Engin Engin Altay'ın, Engin Özkoç düzeltiyorum efendim. Engin Altay'ın Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Engin Altay'ın ifadelerini ekranlarımıza taşıyoruz efendim.
Parti devleti dediğimiz ortama. Orada şimdi çok bir mesele kalmadı. Artık rektöründen başçavuşuna, uzman çavuşuna kadar herkes AK Parti militanı. Yeni bir ton bürüdü devleti, aile devleti.
Parti devleti dedik uzun zaman. Orada şimdi çok bir mesele kalmadı. Artık rektöründen başçavuşuna, uzman çavuşuna kadar herkes AK Parti militanı. Yeni bir ton bürüdü devleti, aile devleti.
İfadeleri dolayısıyla Uzmanlar Federasyonu'nun tepkilerini ekranlarımıza taşıdık. Buradaki militan ifadesinin eğer düzeltilmezse, hem Cumhuriyet Halk Partisi tarafından Sayın Engin Altay tarafından düzeltilmezse, yetkililer bununla ilgili bir açıklama yapmazsa Sayın Ali Tilkici sert bir ifadeyle bütün haklarını arayacaklarını, gerekirse demokratik yollarla Cumhuriyet Halk Partisi önünde çok büyük bir eylem de yapacağını dile getirdi. Uyarılarda bulundu ve İçişleri Bakanlığı ve Savunma Bakanlığı'na da durumu bildirdiklerini ve onlardan da bir girişim beklediklerini ifade ettiler. Uzman çavuşların gece gündüz her anlamda yanında olan Uzmanlar Federasyonu bu sözlerinde gayet ciddi olduğunu anlıyoruz. Daha önceki sözlerinin tamamını yerine getirmiş bir federasyon dernek S T K olarak buradan tüm yetkililere duyurulur, ilan edilir. Görev başında olan olmayan bütün Türkiye Silahlı Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarına saygılarımızı sunuyoruz efendim. Hayırlı akşamlar dileriz.